Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün kara gömülüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz tamamen her yerde yağan kara gömülüyorum. İlk defa hayatımda bu kadar gömüleceğim. Yani kara. Normalde daha önceden mezara da gömüldüm ama kara ilk defa bu kadar gömüleceğim arkadaşlar. Bu arada Arena of Valor oynarken ben kill alana kadar beni gömecekler. Ondan sonra salacaklar zaten. Bu arada beni oyundan Y B J J ismiyle istek gönderdiniz. Beni eklediniz ve ben de sizi şu an videoda gördüğünüz gibi kabul ediyorum ve sizi arkadaş ekliyorum. Siz de beni Y B J J ismiyle mutlaka arkadaş ekleyin arkadaşlar. Ben bir sonraki videoda sizleri arkadaş olarak ekleyeceğim. Y B J J ismiyle eklemeyi unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde ben beş ve beş giriyorum. Eşleşme buluyorum ve gömülmeye başlıyorum.
Hadi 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 hadi.
Ben Wolverine aldım arkadaşlar.
Hadi.
Başlıyoruz mu biz?
Abi yavaş gömün beni lütfen.
Yavaş gömül.
Oo!
Lütfen bak, çok soğuk, çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Abi buz gibi. Arkadaşlar oğlum yavaş olun, bir sakin olun. Daha maç bile başlamadı.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi maç maç başlamadı.
Maç başlamadı mı? Dur şöyle ben bir pestil yapayım bunları böyle düzleyeyim.
Abi çok soğuk şu an. Arkadaşlar gerçekten çok soğuk.
Bekle ha.
İnanamazsınız yani.
Belli ya, soğuk oldu, kar falan var.
İnanamıyoruz. Evet.
Arkadaşlar böyle videoların devamı için sizden yirmi bin like bekliyorum. Eğer yirmi bin like atarsanız böyle videoların devamı gelecek. Haberiniz olsun. Evet, şu an maça girdim arkadaşlar.
Hadi hadi maça girdi.
Gömülmeye başladım. Gözlüğümü alabilirsiniz. Göremiyorum. Biraz yavaş gömerseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Yavaş gömersek daha çok üşürsün ama. Birden üşü ki hemen gömül yani.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar gerçekten şu an bayağı üşümeye başladım. Evet, şu an bir arkadaşı öldürmek üzereyim. Kill alınca mola veriyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet.
Evet, şu an kuleye vurmaya başladım. Deli gibi vuruyorum kuleye. Abo, çok sıkıntılı bir durumdayım arkadaşlar. Gerçekten kuleye bayağı hasar verdim. Ay, hasar verdim bayağı ama sıkıntılı durumlardayım. Ah, telefona geldi. Oğlum manyak mısınız?
Girmek.
Oğlum şu an telefon ıslandı.
Ben seni ver sileyim üstüme.
Ama telefonu kurula. Vallahi telefonu ıslattılar arkadaşlar. Bende suç yok.
Dur bekle, kurulanmıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne zor şartlar altında Arena of Valor oynuyorum. Siz de oyunu açıklama kısmından mutlaka indirin. Şu an kaleyi, kaleyi almak üzereyiz.
Kapandı telefon.
Kaleyi almak üzereyiz.
Bak kaleyi aldığın an.
Ve kaleyi aldım. Güzel.
Tamam, şu an bir mola verelim o zaman.
Bir mola verelim arkadaşlar.
Tamam, o zaman ben şu üzerini sıvazlayayım senin şöyle birazcık.
Abi çok soğuk. Arkadaşlar şu an arka taraflarım dondu. <laughs> Kusura bakmayın gerçekten. Deli gibi vuruyorum. Kill alacak mıyım?
Ah, çok soğuk.
Kill alacak mıyım? Kill alınca mola değil mi arkadaşlar?
Evet evet evet.
Evet, kil alınca mola. Alabilirsen tabii.
Kuleyi alınca da mola.
Evet, kuleyi
Tamam,
Evet.
alınca da mola.
dondurdum. Ve şöyle bir vurdum. Neredeyse kill alıyordum. Sayılır mı?
Hayır.
Hayır hayır.
Sayılmaz değil mi?
Sayılmaz.
Neredeyse kiralıyordum ne ya?
Kaçıyorum.
Ve tam kill aldım. Kill aldım. Beyler durun. Vallahi kill aldım. Durdunuz değil mi? Çok güzel.
Durdum şu anda.
Oğlum kill aldım lan, çok iyi.
Ne zaman başlayacağım?
Oğlum kill aldım. Dur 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 dur.
Durdum işte, duruyorum.
Oğlum şurada dur.
Tamam duruyorum.
Oğlum bir saniye. Kaç saniye bekliyoruz?
O bizim şeyimize bağlı ya.
Tamam onu koy sen Batuhan. Ona izin ver.
Tamam abi.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Şimdi bana bunu burada bırakmam için bir şey söylemem lazım.
Seni seviyorum.
Yeterli bir gerekçe.
Arkadaşlar şu an çok baskı altındayım ve Arnold Vader'ı adam akıllı oynayamıyorum. Ve şu arkadaşı dondurdum.
Hipotermi geçireceğim.
Yenile. Şöyle bir ulti vurdum. Kaçıyorum, kaçıyorum. Oğlum birisi yüzüme atıyor.
Yüzüne mi atıyor?
Kim atıyor oğlum bu yüzüme?
Yukarıdan düşüyor keke.
Kaçıyorum. Kaçıyorum, deli gibi kaçıyorum. Oğlum biri yüzüme atıyor.
Parkın tepesinden düşüyor.
Aa öldüm abi.
Öldün mü? Aa, doldurun abi.
Oğlum birisi yardım etsin. Telefon ıslandı. Arkadaşlar dondum şu an.
Oynuyor.
Gerçekten çok dondum. Şu an deli gibi üşüyorum. Vallahi hipotermi geçireceğim.
E sıcak olmasını mı bekliyordun ki?
Hayır hayır. Soğuk da sıkıntılıymış.
Anda.
Arkadaşlar şu an dondum. Yemin ediyorum dondum.
Gömüyoruz abi.
Ay çok sıkıntılı bir durumdayım ha. Baskı altında hissediyorum kendimi.
Y B J.
Hayır abi.
Bunu yan masadan gönderdiler oğlum.
Harbi mi diyorsun?
Y B J. Y B J.
Abi yapmayın be, çok dondum lan.
Gonca abladan alevli meyve tabağı.
Abi çok soğuk, çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. <coughs> Arkadaşlar şu an donuyorum. İnanamazsınız. Bak şu an benim iyi gözüktüğüme bakmayın.
Oğlum üşüdüm ha.
Lan sen bir de beni düşün aksakallı.
Arkadaşlar Y B J hipotermi geçirebilir. Sırf bu videoyu çekebilmek için. O yüzden bu videoya yirmi bin like atmayı unutmayın.
Oy kil aldım, kil aldım.
At, aldı mı gerçekten?
Kil aldım, vallahi aldım.
Helal olsun sana be.
Gömün lan şunu.
Hayır kil aldım.
Ha.
Arkadaşlar kil aldım, ikinci kilimi aldım. O yüzden beni birazcık gömmeyi bırakıyorlar. Evet şu an kaleyi almak üzereyim. Kaleyi almak üzereyim. Ve kaleyi aldım. Oh be.
Berat çocukluğunu yaşayamadın, çocukluğunu mu aldın mı?
Kaleyi aldım arkadaşlar.
Tamam.
Aldım.
O...
Arkadaşlar gömülmeye devam ediyorum. Ve şu an maçı kazandık.
Kazandınız mı? Bitti mi?
Aynen kazandık, maç bitti.
Vay be.
Telefonu alabilir misin?
Bir dakika alacağım, şunu bir atayım.
Gömülmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Alıyorum telefonu.
Evet arkadaşlar şu an maçı kazandık. Ama buradan şu an kalkamıyorum. O kadar çok gömüldüm ki. Vallahi kalkamıyorum lan. Ah! Arkadaşlar şu videomu izlemediyseniz izleyin. Bunu izlemediyseniz mutlaka gidip izleyin. Kendinize bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ah! Lan çok zor. Çok zor. Arkadaşlar şu videomu mutlaka izleyin ha. Lan.
Gel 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 gel.
Ah!
Geldim işte dostum.
Tut beni. Ah arkadaşlar çok zordu.